Oğlum Hasan her gün ne bu müteahhit ya? Ben ilk başta ne oldu falan dediydim ama şey yanlış. Ama bir yandan çok iyi oldu. Yani insanlar çok araba koymuyor abi. Ee, ilkokuldan beri varız. kırk senedir aşağı yukarı. Dükkan dedemden. Ben üçüncü kuşağım. Dedem, babam ve ben. Kalaycılık e, eskiden daha yoğun ama şu anda artık bitti. Köylerde bilhassa bu zamanlarda sağım zamanı deriz. Koyunların sağım zamanı. Eskiden iş çok olurdu ama şu anda görüyorsun iş yok artık, oturuyoruz.
Evet.
Şimdi burası eskiden bakırcı arasasıydı. Burası komple bakırcı kalaycıydı. Şu anda biz dört kişi kaldık.
Evet.
En gençleri de benim. Kalay e, üzerindeki yağı kiri temizlemek için, temizlik amaçlı, sağlık amaçlı.
Peki bunun bir zararı var mı eğer e, fazla ya
Tabii kalaysız olursa mesela şu şunlar zararlı. Bu meslek bu şekilde canlanmaz abi.
Hı. Ne yapılması gerekir sizce?
Yani zaten bitti. Bitti. Arkadan yetişen yok yani. Şimdiki gençler az çalışacaklar, çok para lazım bunlar. Böyle çok çalışmakla falan olmuyor. Bunlar mesela şimdi kalaylayacağız bunu. Yıkadık, temizledik. Şimdi kalaylanacak.
Taşın bir amacı var mı? Normal bir taş
Ol, Allah razı olsun.
Şimdiden hepinizin Kadir Gecesi kutlu olsun.
Sağ ol, cümlemiz inşallah.
biliyorum.
Oğlum. Kalayı tutturan bu zaten. Hep çıkıyor. Çok kalaysız oldu mu çok uğraştırıyor.
Fiyat da ona göre değişiyor.